Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Kopuz, dede sazı, ruzba, cura, balta saz e, gibi enstrümanlar arasında ne fark var? Bunlar aynı sazlar mı, farklı sazlar mı? E, bir kere şunu söyleyeyim. E, bu işin kültürel arka planına ben e, hakim değilim o kadar. Çok uzman değilim. E, bildiğim kadarını <laughs> aktarayım size, kendi anladığım kadarını aktarayım. Bana sorarsanız temelde bunların hepsi aynı saz. Bir farkları yok. Kopuzla başlayalım. Kopuz nedir diye bir video çekmiştim ben. Belki seyredenleriniz vardır. Ee, orada demiştim ki kopuz tabiri aslında teknik olarak çok doğru bir şey değil. Biz kopuzu nerede tekrar duymaya başladık? doksanlı yıllardan sonra Eşkıya filminden sonra Gülün Kokusu Vardı albümünden sonra Erkan Oğur'dan duymaya başladık kopuz kelimesini. Kopuz kelimesi vardı ama kullanımda değildi. Yani Türkiye'de kopuz adıyla kullanılan bir enstrüman yoktu. Belki Ramazan Güngör kopuz diyordu sazına. O da problemli bir mesele. Yani öyle bir şey yoktu. Fakat Erkan Oğur ne zaman ki o elindeki eski e, saza kopuz dedi e, ve bunu da bambaşka bir şekilde çaldı ama <laughs> bambaşka ama yine de duyduğumuz sesler hiç yabancı sesler değildi ve bize kabul ettirdi bunu. E, ben sorduğumda kendisine neden kopuz diyorsunuz diye, bağlama demeyi sevmiyorum, kopuz demek daha çok hoşuma gidiyor demişti. Ve ayrıca ortada şöyle bir şey var. Gerçekten e, mevcut enstrümanların adlarıyla tanımlayamayacağımız bir enstrüman var ortada. Tırnakla çalınıyor, akort düzeni farklı, arpejleri var vesairesi, başka bir şey var. Dolayısıyla şimdi aslına bakarsanız e, bütün bunlar, e, bu, bu tip sazlar otuz ila, bu da afaki bir şey ama hani bir ortalama vermek için söylüyorum, otuz üç, otuz beş, otuz altı tekneye kadar görece küçük boy, üç telli enstrümanlar. Bunlardan mesela bir tanesi mesela, bunların pardon bazısı tekne açısından adlandırılıyor. Mesela balta tekne adı veriliyor. Balta tekne nedir? Böyle sivri şekilde arka kısmı yapılmış. Bunun da çeşitli varyasyonları var. Burası daha düz olanı var, buradan küt olanı var vesaire. Ama temel olarak balta tekne dediğimizde bu sivri, keskin, hatta kimisinde bu sırtı da fazladır, daha da balta şekline benzer. Bunu kastediyor, kastediyoruz. Ee, bunun dışında ne olabilir? Normal şöyle yuvarlak alışkın olduğumuz tekne tipi olabilir. Bunların bin türlü varyasyonu var bu arada. Yani gösterdiğimin dışında çeşit türlü varyasyonları var. Dede sazı neden deniyor? Ee, biliyorsunuz Alevi geleneği içerisinde bir dedelik müessesesi var ve dedeler o sazı çaldıkları için o saza dede sazı adı veriliyor. Benim bildiğim kadarıyla.
Yöresel adlandırmalar var. Mesela tembur adı veriliyor. Ruzba adı veriliyor biraz daha küçük boylara. E, veya cura ya da curra adları veriliyor. Çeşit türlü yani e, şuradan buraya geçtiğinizde, öbür köye gittiğinizde, öbür meşrebe gittiğinizde, inancınıza göre, alışkanlığınıza göre, hoşunuza gitmesine göre bu adlar değişiyor. E, perde sayıları değişiyor. Mesela bu da çok sorulan bir şey. İşte kopuz almak istiyorum ya da dede sazı kaç perdeli olmalı? Bunun da bir standardı yok. E, on iki perdelisi var, on bir perdelisi var, on üç perdelisi var, yirmi üç perdelisi var. E, bunun da en basit açıklaması şu aslında. İki tür mesele var orada. Bir tanesi, diyelim ki Aşık Veysel'in sazında gördüğümüz perdeler e, zaten sınırlı bir aralıkta e, çalıyorlar. Yani çaldıkları türküler e, çok geniş aralıklara sahip değil ya da çok farklı makamsal yapılara sahip değil. İşte Hüseyin'i gibi, Uşşak gibi ya da ne bileyim. Temel bazı e, bildikleri makamlar içerisinde sınırlı. Dolayısıyla hangi sesleri kullanıyorlarsa o perdeleri bağlamışlar. Kalabalık etmemişler. Mesela Ramazan Güngör'ün Curası'nda da öyle. E, hatta ilk versiyonlarında altı, yedi, sonra on perdeye çıkmış. Hangi perdeleri kullanıyorsa onları bağlamış Ramazan Güngör. Dolayısıyla bana sorarsanız temel mantık kullandıkları perdeleri bağlamışlar. Daha sonra inançla ilişkilendirilmiş işte on bir, on iki, yedi vesaire gibi perdeler bağlanmış. Ee, bu perde meselesi aslında tamamen kişisel. Bağlamanın o yönden bir kolaylığı var. Perdeler misina olduğu için, oynar perde olduğu için istediğiniz sayıda perdeyi istediğiniz zaman bağlayıp kesip tekrar bağlayabilirsiniz. Yani böyle bir kolaylığı var. Ama daha az perde repertuarın daha kısıtlanması anlamına geliyor. Fakat daha geleneksel bir görüntü veriyor mesela. Ee, öte yandan e, bu sazların hepsi birbirinin yerine kullanılabilir. Yani mesela şimdi e, alışkın olmadığımız, geçenlerde tanıttığım gövde yapısında bir enstrüman bu. Buna kopuz diyorum ben şimdi. Buna neden kopuz diyorum? E çünkü işte üç telli Erkan Oğur'un çaldığı gibi o düzende çalıyorum ve o mantıkla yaptığım bir saz. Peki ben bu sazın tellemesini değiştirsem, şu anda bunun üstünde on sekiz, yirmi iki, on sekiz, yirmi iki, yirmi tel var ve mi, si, re olarak akort. Diyelim ki bunu değiştirsem, kısa sap telleri kullansam, on sekiz, yirmi sekiz, yirmi taksam ve bağlama düzeni akortlasam, ben bunu geleneksel bağlama düzeninde çalabilir miyim? Çalarım, hiç fark etmez. Perde fazla gelse keser miyim? Keserim. Eksik gelse bağlar mıyım? Bağlarım. Ee, bir de tabii ufak olanlar var. Yani şimdi demin gösterdiğim gibi mesela küçük boy. Bunun tek farkı ne? Daha küçük boylu olması. Bunun iki telli olanı var. Mesela bakın bunda da perdeler az.
Ben bunu Ramazan Güngör'ün curasına göre düzenlemiştim. Sonra her gelen bir perdeyi çekiyor. İlk yaptığımda kopuza göre yapmıştım. Yani aslında e, elinizdeki enstrümanın adı değil, ne amaçla çalındığı önemli burada. Yani siz o sazı hangi niyetle çalmak istiyorsanız, hangi tekniği kullanmak istiyorsanız ona göre değiştirebilirsiniz. Nihayetinde temelde hepsi aynı saz. Gövde yapıları dediğim gibi farklılaşabiliyor. İşte V şeklinde ya daha yuvarlak ya da çeşitli formlar alabiliyor. Bunların tınıyla ilişkili bir etkisi olabilir ama bunların çok büyük etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ben temelde e, icra tarzı, telleme ve akordun e, tınıyı etkilediğini düşünüyorum. E, mesela hani Veysel'de atfedilen o tınılar birazcık daha büyük, birazcık daha gevşek ve kalın tellerle elde edilebiliyor. Kopuzun yalnız belki küçük bir farkı olabilir. Kopuz biliyorsunuz bu diğer saydıklarımın hemen hepsi elle çalınıyor. Ve bir tırnak uzatma şeyi yok yani parmaklar, tırnaklar temas etse de kısa, yani etle, parmağın et kısmıyla çalınıyor. Ee, bazen tezene de kullanılıyor elbette ama genellikle elle çalınan enstrümanlar bunlar. Kopuzun farkı biliyorsunuz, kopuz tırnakla çalınıyor. Ve klasik gitardakine benzer şekilde arpej teknikleri kullanılıyor. Dolayısıyla ve kopuz çalanlar, özellikle gitardan gelenler varsa e, geleneksel icra biçiminde ki e, tel yüksekliği pek uygun değil kopuz çalmaya. Neden? Çünkü geleneksel çalanlar şu bölgede tellerin çok düşük olmasını istiyorlar. Çünkü taramalar yapıyorlar. Elin çeşitli hareketleri var. Onları daha rahat yapabilmek istiyorlar. Fakat tırnakla çaldığınızda birincisi bu çarpmalar artıyor. İkincisi tırnağın teli sıyıran bir hali var üstten. O yüzden e, kopuzda eşiği biraz daha yüksek yapma eğilimindeyim ben kişisel açıdan. Düşük çalan da olabilir bu arada. Bunların hiçbirisi şey değildir. Mutlak kural değildir. Ama mesela e, benim kopuzları alan geleneksel çalmaya isteyen kişiler diyorlar ki bunun telleri yüksek geliyor bize. Çünkü geleneksel çalma amacıyla yapılmamış. Ama küçük bazı modifikasyonlarla eşiği düşürerek, belki tesviyesiyle ilgili bir, bir takım şeylerle, ki çoğu zaman gerekmez, onu kopuz niyetine ya da işte dediğim gibi geleneksel niyetle çalabilirsiniz. Ee, burada etkili olan şey ne? Sizin estetik zevkiniz, inancınız. Mesela işte illaki geleneksel e, o görüntüyü seviyorsanız, oyma dut tekniği seviyorsanız, balta formunu seviyorsanız gibi şeyler olabilir. Mesela balta formunu böyle çok e, merak eden ya da isteyenler oluyor geleneksel bir şey olduğu için. Bir kere şunu söyleyeyim, balta formu hiç öyle <laughs> bana sorarsanız yüksek bir hikmetten gelmiyor. Kütüğü dörde yardığınızda üçgen bir dilim çıkıyor. O üçgen dilimi oyduğunuz için o form ortaya çıkmış. Ha bir de ne var? <clears throat> Bağdaş kurarak yerde çalmaya uygun. Çünkü şurada karnınızın arasına sıkıştırıp çalabiliyorsunuz. Ama mesela sandalyede oturarak çalmaya çok uygun değil. Çünkü enstrüman sürekli kaykılma eğiliminde, kontrol etmesi çok daha zor oluyor.
Velhasıl e, çok böyle bunları farklı farklı tarihsel şeyleri falan anlatmak değil de pratik bir şey söylemek için bu videoyu yaptım. Ee, bir kere hangi tarz çalmak istediğinize karar vermeniz lazım. Ondan sonra hangi akort, hangi karar sesi daha doğrusu. Ondan sonra da herhangi bir şeyi seçebilirsiniz. Yani e, o tona uygun tel boyunda bir e, ne bileyim balta tekne olur işte <laughs> kaç perdeli olduğu da çok önemli. Sonradan eklersiniz, çıkarırsınız. Yani bu adlandırmalara çok takılmayın derim ben.